Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Nesi Var oyununu, deneyini yapacağız. Deney için ben yazmayla gözümü bağlayacağım. Kardeşim eşyalar seçti. Onun 3 tanesini bilmeye çalışacağım. Sorular soracağım ve onun cevaplarını verecek ve ben de bunun karşısında bilmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, gözümü bağladım. Şimdi kardeşim yapacağı deneyi, yapacağı cismi seçince ben gözlerimi açacağım. Evet arkadaşlar, kardeşim yapacağımız cismi seçti ve şimdi soruları soruyorum. Rengi ne?
Turuncu.
Turuncu. Yenilip içilir mi?
Yenilir.
Sert mi yumuşak mı?
Sert.
Esnek mi kırılgan mı?
Kırılgan.
Arkadaşlar yenilir olduğuna göre ve turuncu olduğuna göre tavşanlar da bunu çok seviyor. Bence bu havuç diye düşünüyorum. Havuç mu?
Evet.
Arkadaşlar birinci tur başarılı oldu. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci cismi seçti kardeşim. Şimdi ben soruları soruyorum. Rengi ne?
Yeşil.
Yenilip içilir mi?
Yenilmez.
Sert mi yumuşak mı?
Yumuşak.
Esnek mi kırılgan mı?
Esnek.
Esnek, yeşil renkte, sert değil, yumuşak. Bence bu plastik top olabilir mi? Yumuşak olduğuna göre plastik top. Rengi de yeşil renkte, bizim bir tane topumuz vardı. Bence plastik top diyorum.
Evet.
Bu turda başarılı oldu arkadaşlar. Bu turda başarılı oldu. Biz bugün deneyimizde nesi var sorularını nesi var diye sorduk. Rengini sorduk. Yenilip içirilmesini sorduk. Sert mi yumuşak mı sorduk. Esnek mi kırılganlığını sorduk. Ve iki turda da çok başarılı oldum.
Abla.
Görüşmek üzere.